10.000 aboneye teşekkür ediyorum efendim. Şöyle buraya bir alkış gelir efendim. Arkadaşlar selamünaleyküm. Bugün çok çok özel, benim için çok kıymetli bir videoyu sizlerle paylaşacağım. O kadar kıymetli bir ders ki benim için. Elhamdülillah. İkra Mecra kanalımızın ilk eşiği bizim için böyle küçük hedeflerimiz vardı. İlk eşiğini geçmiştik. Bu bizim ikinci eşiğimiz, ikinci hedefimiz 10.000 abone hedefimiz vardı. 1000 abone, 10.000 abone. Bundan sonraki hedefimiz ne? 100.000 abone. 50.000. Ha ben 50'yi atladım ben. Ha, hedefler değil. 50.000'de de inşallah 50.000'e özel çok bir değişik şeyimiz var, projemiz var. 100.000'de diyordum ama o zaman onu 50.000'de yapalım. 100.000'de çıtayı biraz daha Allahu Ekber dağlarına doğru gideriz inşallah. Bugün yani bu duayı ne zaman hazırlasak Mehmet Fatih, bu duayı bir ara hacı bir ayarlayayım da anlatayım size, bak böyle bir güzel dua biliyorum diyordum. O da hocam az dur, az sabret, az sabret. Meğersem bunlar da bugünü bekliyorlarmış. Şimdi bugün bütün ekip toplandı. Burası var ya bayram yeri. Aslında bugün size ekibimize tek tek tanıtacaktım ama onu ileriki videolarda başka bir içerikte tek tek size böyle kardeşlerimi tanıtacağım. Biz kimiz? Burada kaç kişiyiz? Onların hepsini size göstereceğim inşallah. Şimdi çok yoğun tempoda çalışıyoruz ama bu videolarımızı da aksatmıyoruz. Sizlere dualarımızı Allah rızası için, Allah Teala istifade ederseniz Rabbim bizi de öyle dualarınızı bir kenarda unutmazsınız. Allah Teala bizi de affeder. Rızasından bize de nasip eder diye ümit ederek bu güzellikleri size sunuyoruz değerli kardeşlerim. Siz de bizleri evinize konuk ediyorsunuz. 10.000 aboneye teşekkür ediyorum efendim. Şöyle buraya bir alkış gelir efendim. 10.000 aboneye teşekkür ediyoruz öncelikle. Allah razı olsun sizlerden. Bakın çok güzel bir dua, çok önemli bir dua değerli kardeşlerim. Bir kimse fakirlikten, geçim sıkıntısından şikayeti varsa direkt Resulullah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın öğrettiği bir uygulama var ve çok kolay. Hepiniz yapabileceksiniz. Hepimiz yapabileceğiz. Evet, şu an sesimi duyan herkes bunu yapabilecek. Borçtan, maddi sıkıntılardan kurtulmak için. Bir an önce düze çıkmak için. İnşallah güzel bir dua öğreneceğiz kardeşler. O duaya geçmeden önce sizlerden ricam bu videoya arkadaşlar rekor beğeni istiyorum. Lütfen bizi, bak beni mahcup etmeyin. Çocuklarla iddialaştık. İddiaya girmiyoruz ben hani kazanan şunu yapsın falan diye ama ben bu videonun kanaldaki en çok beğeni alacak video olduğunu tahmin ettim. İnşallah beni yüzümü kara çıkarmayın. İnşallah. Bunu sizlerden istiyorum. Kanalımıza abone oluyorsunuz. Yani Allah razı olsun. 10.000 kişilik kocaman ailemize çok teşekkür ediyorum. Bizler tabii sahnelerimiz var. Benim kendi radyo yayınlarım var. Diğer arkadaşlarım başka işleri var. Allah razı olsun. Şimdi mesela sahnelere gidiyoruz. İslami düğün organizasyonları yapıyoruz. Semazenlerimizle, orkestramızla. Türkiye'nin her yerindeyiz. Ve sizlerle de efendim paylaşıyoruz değerli kardeşler. Öncelikle ekibime Çok teşekkür ediyorum. Hep Mehmet Fatih'in ismini duyuyorsunuz ama Arif'e de selam olsun. Canımız, ciğerimiz. Hepsine çok teşekkür ediyoruz kardeşlerimin. Bunları niye anlattım? Bunlar benim ailem. Siz sadece burada beni görüyorsunuz. Zaman zaman Fatih Hocam'ı görüyorsunuz. Ama biz kalabalık bir ekibiz. Elhamdülillah. Kardeşlerimle beraber bu videoları sizlere paylaşıyoruz. Şimdi Peygamberimiz ne anlattı? Fakirlikle alakalı. Bir kimse geldi Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme. Bir tane sahabe fakirlikten falan şikayette, böyle sitemde bulundu. Yani fakir olduğunu anlattı. Çok sıkıntılar olduğunu anlattı. Peygamberimiz ona dedi ki aleyhissalatü vesselam, ya canım peygamberim. Dedi ki evine gittiğin zaman dedi, kimse varsa eğer dedi selam ver. Eve gir, kapıyı açtın ya. Çocuklar var, hanım var, eşin var. Mesela selam ver eve. Selamun aleyküm de. Veya ding dong zile bastın, eşin açtı kapıyı. Selamun aleyküm hatun, selamun aleyküm bey de. Veya oğlun açtı, kızın açtı. Oğlum, kızım, anne, baba selamun aleyküm. Kim açtıysa kapıyı. Eğer evde kimse yok, teksin. Kapıyı açtın, evde de kimse yok. O zaman diyor, evde kimse yoksa Peygamberimiz Aleyhisselam dedi ki benim üzerime salavat getir. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed de ve bir tane kul huvallahu ahad oku. Bu kadar. Bu kadar. Girdiğinde dedi eve selam ver. Eğer evde kimse yoksa benim üzerime salavat getir. Ondan sonra da bir tane kul huvallahu ahad suresini oku. İhlas suresini. Bu kimse, o peygamberimize bu hani şikayet etmişti ya halini. O kimse Efendimizin bu buyruğunu yerine getirdi. Biliyor musunuz? Hacılar, kankalar, <laughs> dostlar. Allah Teala o kimseye öyle rızık verdi ki abi. Allah Teala öyle rızık verdi ki o adam komşularına dağıtmaya başladı yani. Eşe dosta yardımcı ol. Milletten hani bugün vardır ya böyle bazı tipler etrafınızda. Her gördüğü yerde kanka bir 50 lira versene ay başında vereceğim. Diğer adamlar var ya, öyle düşün. Etrafa yardım etmeye başladı ya. Abi böyle bir dua terkibi. Sakın kaçırmayın. Sakın, sakın, sakın. Çok önemli. Bak altını kırmızı kalemle çiziyorum. Üzerinden highlighter'la geçiyorum. Puntaları büyütüyorum. Sesimi yükseltiyorum ve söylüyorum. Eve girdiğiniz vakit selam verin. Kimse yoksa peygamberimize bir selavat getirin. Sonra Bismillahirrahmanirrahim deyip bir tane kulüvallahu ahad okuyun. İnşallah Peygamberimiz buyurdu ki Allahu Teala bol rızık verir. Değerli kardeşler.
Bu adam bunu inanarak yaptı. Allah Teala öyle rızıklar verdi ki etrafına dağıtmaya başladı diyor. Peygamberimiz Aleyhisselam buyurdu ki kulları kendisini hamd etmeden önce Allah'ın kendisini övdüğü ve methettiği Fatiha ve İhlas sureleriyle şifa isteyin buyurdu Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz. Yine değerli kardeşler, yatağa yattığında Fatiha, İhlas-ı Şerif ve Ayetel Kürsi'yi okuyana hiç kimse zarar veremez diye Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu. İnşallah bu müjdeleri, Peygamberimizin bu müjdelerini boş geçmeyelim. Değerli kardeşlerim, ben tekrardan kanalımız adına, ekip arkadaşlarım adına, can tanelerim, ciğer parelerim adına ve kendilerinden vakit kısıp, kendilerini ihmal edip gelip burada size video çektiğimiz, bizim kahrımızı çeken hanımlarımız adına, çocuklarımız adına da size teşekkür ediyorum inşallah. Hepinize, ailelerimize teşekkür ediyorum, izleyenlerimize teşekkür ediyorum, takipçilerimize teşekkür ediyorum. Buraya bir alkış daha koyun çocuklar. Volkanlar, konfetiler burada da gelsin inşallah. Havai fişekler falan. <laughs> Kendinize çok iyi bakın. Giderken şuraya bir video daha bırakıyorum. Nasibinizi alın inşallah bugün kardeşlerim. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Selam ve dua ile.